Evet, sıradaki başlığımız bir doğrunun bir noktaya göre simetriği. Bir doğrunun bir noktaya göre simetriğini alırken e, öncelikle simetrik olan doğrunun paralel olacağını biliyoruz bu doğruya. Sonra A noktasından geçen yine bu üç doğrunun birbirine paralel olması şartını sağlayacak bir doğru oluşturuyoruz. Yani ana doğruya D, D bir ve D iki doğruları dersek paralel oldukları için aralardaki uzaklık, pardon simetrik oldukları için aralardaki uzaklık birbirlerine eşit olacak. O yüzden ana denklemimiz ax artı by artı c olsa bu oluşturduğum denklem ax artı by artı c bir olur. Bu denklemde ax artı by artı c iki eşittir sıfır olur. Bu aralardaki farkların birbirlerine, c'ler arasındaki farkın c'nin c bir ile ve C birin de C iki ile arasındaki farkın birbirine eşit olması gerekir. Simetrik kullanabilmek için sorularımızı daha rahat anlayacağız. Ee, izninizle ben soru çözümlerini kağıtlara yapmak istiyorum. Daha kolay oluyor öyle çünkü. Şöyle çevirmek zorundayım görüntü açısından. Evet. Şimdi iki x artı y eksi dört, iki x artı y eksi dört eşittir sıfır doğrusunun, hemen bakalım. iki x artı y eksi dört eşittir sıfır doğrusunun A bir virgül sıfır noktasına göre simetri olan doğrunun denklemini bulmamız isteniyor. Biz ne yapacağız? Bu noktadan geçen yine her ikisine de paralel bir doğru olduğunu ve şu aradaki uzaklıkların eşit olduğunu düşüneceğiz. Burası iki x artı y eksi dört eşit sıfır ise burası da iki x artı y artı c eşittir sıfır. Bu doğruda iki x artı y artı k eşittir sıfır gibi olması gerekir. Şimdi bir virgül sıfır noktasından geçtiğine göre doğrunun noktanın koordinatlarını doğruda yerine yazarsak x yerine bir, y yerine sıfır, iki artı c eşittir sıfır olur. C de eksi iki bulunur. O zaman bu doğrunun denklemi iki x artı y eksi iki eşittir sıfır olur. Şimdi sadece c'lere bakın. Eksi dört, eksi iki ve k. Eksi dörtten eksi ikiye iki artış yaşanmış. O zaman k, e, eksi ikiden k'ya da iki artış yaşanacak. Yani k da sıfır olacak. Öyleyse denklemimizde iki x artı y artı sıfır dememe gerek yok. Eşittir sıfır olacak. Tamam mı?
Şimdi sıradaki sorumuza bakalım. Çizerek yapmayı daha uygun görüyorum. Ee, sizin için de uygunsa. Devam edelim. Y eşittir x doğrusunun A iki virgül bir noktasına göre simetriği. Ee, şimdi kendi doğrumuz e, şu. Y eşittir x doğrusu. Yani y eksi x eşittir sıfır doğrusu. E, noktamız A iki virgül bir doğrusu. Buradan geçen bir şey oluşacak, değil mi? Buradan geçen bir doğru oluşturacağız. Y eksi x, pardon. Doğrunun y ve x'leri aynı. Artı c eşittir sıfır. Oluşan doğru da simetrik olacak şekilde y eksi x artı k eşittir sıfır. Biz bunu arıyoruz. Şimdi bu iki virgül bir noktası iki virgül bir noktası doğrunun üzerinde olduğuna göre gelin koordinatlarımızı sağlatalım. X yerine iki, y yerine bir yazarsak bir eksi iki artı c eşittir sıfırdan c eşittir bir olur. Peki şu orijinal doğrumuz y eksi x eşittir sıfırdı ya, biz onu şöyle düşünebilir miyiz? Pardon, görüntü kaymış. Y eksi x eşittir sıfır diye y eksi x artı sıfır eşittir sıfır yapsak ne olacak ki? Çünkü e, sıfır bir şey etki etmeyecek. Fakat c'yi bir bulduğumuz için bu doğrunun denklemi de y eksi x artı bir eşittir sıfır olacak. Aradığımızda y eksi x artı k eşittir sıfır zaten. Şimdi buradan buraya, buradan buraya. Sadece c'lere bakın. sıfır, bir, k. sıfırdan bire bir artış var. O zaman birden K'ya da bir artış daha yaşanacak. Yani K iki olacak. O zaman aradığımız denklem y eksi x artı iki eşittir sıfır denklemi olacak. Hepsinde aynı şeyi yapacağız yani anlayacağınız. Devam ediyorum. Üçüncü sorumuzda x eksi x eksi iki y eksi üç eşittir sıfır doğrusunun yine e, buradaki doğru x eksi pardon iki x yazdım şimdi. X eksi iki y eksi üç eşittir sıfır. Buradan geçecek doğrumuz bir de simetri olan aradığımız doğru. Ee, burası x eksi iki y artı c eşittir sıfır. Burası da x eksi iki y artı k eşittir sıfır. A üç virgül iki noktasına göre simetri istenmiş. Yani noktanın koordinatlarını yerine yazarsak, noktanın koordinatlarını yerine yazarsak, şu aşağıda yazayım. X yerine üç, y yerine iki yazarsam üç eksi iki kere iki dört artı c eşittir sıfırdan c eşittir bir bulunur. Yani burası bir oldu. Eksi üçten bire, birden k'ya. Eksi üçten bire dört artış var. birden k'ya dört artış olur. O zaman k da beş olur. Yani aradığımız doğruda x eksi iki y artı beş eşittir sıfır olur. Şimdi sıradaki sorumuza bakalım.
Hmm, yazı, yani yer oluşturamadım da pardon. <laughs> Ne yapacağımı bilemedim. Evet, şöyle yapacağım. Şuradaki boşluğu kullanacağım. Şimdi x eksi y artı dört eşittir sıfır doğrusunun eksi bir iki noktasına göre simetri dönüşüm altında görüntüsü y eksenini kestiği noktanın ordinatı. Şimdi e, doğrum x eksi y artı dört eşittir sıfır. Noktam a eksi bire iki, oradan geçen bir doğru var. Burası x eksi y artı dört yazıyordum tam. Artı c eşittir sıfır. A noktasının koordinatları da eksi bire iki. Yeni e, oluşturacağım doğru, asıl aradığım doğru da şu. E, x eksi y artı k eşittir sıfır. Şimdi c'nin koordinatlarını bulabilmek için e, eksi bir virgül iki noktasını x eksi y artı c eşittir sıfır, c'yi bulabilmek için de yerine yazalım. X yerine eksi bir, y yerine iki yazarsak eksi bir eksi iki artı c eşittir sıfırdan c eşittir üç olur. O zaman burası da üç olur. Yani dörtten üçe bir azalma. O zaman üçten k'ya da bir azalma yaşanır. K iki olur. O zaman aradığımız doğru x eksi y artı iki eşittir sıfır olur. Y eksenini kestiği noktanın koordinatları sorulmuştu. Y eksenini kestiği nokta demek x'in sıfır olduğu yer demek. X yerine sıfır verirsek eğer y eşittir iki olur.